Ha. Gel şimdi soralım. Abi soralım mı? Nasıl abi? UCUZ ET kuyruğuna mı girdik?
Girdik ama bakalım bekliyoruz.
Hadi 24, 74'lerde ambargo vardı, kuyruk vardı. Şimdi neden kuyruk var abi?
Öyle yapacak. Herkes ucuz yere gidiyor. Uygun yere.
Milleti ucuz yere götüren kim?
Kralın sonu burası mı?
Bak Ramazan girmeden 650 aldım kıymayı.
Kralın başı mı?
2 gün sonra bir daha gittim. 700'e çıkarttılar.
Bu ne abi?
Ya adalet mi?
Kim abi bu ekonominin sorumlusu kim?
Kim olacak? Bizim başımızdakiler.
Erken seçim şart mı?
Hükümeti, Cumhurbaşkanı kim yönetiyor? Devleti.
Tek adam.
O kadar. Ben açık konuşuyorum. Korkum yok yani.
Erken seçim şart mı abi? Sandık gel.
Herkes korkusundan konuşamıyor ama. Konuşacaksın.
Vatan için konuşmak lazım diyorsun.
Öyle.
Teşekkür ederim abi. Abi nasıl UCUZ ET kuyruğuna mı girdik?
Vallahi bir et alalım dedik. Fiyat pahalı. Tayyip amca maalesef indirmiyor. Kasaplara şey etmiyor. 5 lira emekliye verecek. 15 lirası geri gidiyor. Yani bunun şeyi yok. Bari bu şey engellenmesi için kontrol etmeleri lazım. Yani başka bir şey demiyorum. Bu devlete ait olan bir şey. Aynen.
Erken seçim şart mı abi peki?
Onu sorun değil. O
Bu hükümete oy verdim abi can daha öncesinde.
verdim, hala da veriyorum. Türkiye için veriyorum.
Pişmanlık var mı abi?
Pişmanlık yok. Ama
Ne?
Türkiye için neden veriyorsun abi?
Türkiye için var şu anda o.
Neden Türkiye için hatta abi şu an bebek katili çıkartmaya çalışıyorlar.
Türkiye elde tutan şu anda Tayyip Bey. Tayyip Bey'dir.
Nasıl elde tutuyor abi, bak UCUZ ET kuyruğundasın.
Başkanımız. Bu başka. Bu ayrı bir şey. Bunu kendisi de yapabilir, bedava da verebilir.
Niye veremiyor bedava?
Verebilir değil mi?
İşte verebilir.
Niye peki bebek katili niye çıkartmak için elinden geleni yapmıyorlar?
Güzel. Doğru.
İnşallah duyuyor da,
Tapan olmayınca ilah da olmaz zaten.
Sen emekliliği paraya bak.
Bunun gibiler tapıyor.
Ha.
inşallah duyuyor da bunu yapar. İnşallah.
Niye şimdiye kadar yapmadı abi? Tek adam rejimi dedi ki verin bana yetkiyi, görün onunla bununla nasıl
Evet.
Çevresini, sülaleyi zengin etti, görmüyor musun ya?
uğraşın görün.
Aklını hiç kullanmıyor musun ya? Sen ne ot mu yiyorsun ya?
Ya.
Allah bilir.
Ya ben bu sıradan gideceğim ya.
Önce seni kalkın.
Vallahi billahi.
Doğru, doğru da.
Yok abi gel gel gel.
Manyaklarla beraber ya.
Gel abi gel.
Bırak.
Gel abi gel.
Abi insan ekmek yiyor ya, ekmek. Aklı kullanır ya. Allah beyin vermiş. Beyni kullanır ya.
Düşünün diyor.
Lan insana tapmayın.
Akletmez misin diyor.
Allah'a tapın. Kardeşim onlar bizim kralımız değil. Bizim hizmetçimiz. Ben oy verdiysem bana hizmet edecek o. Ben tapmayacağım ona. O bana hizmet edecek.
Memurun senin abi diyor.
Atasız kul olmaz.
Memurun diyor.
Ulan bir çevresine bir bak bakayım adamın.
Atasız kul olmaz.
Sülaleyi zengin etti. Herkesi zengin etti çevresini.
Türkiye için şu anda Tayyip Bey var. Başka adam yok. Türkiye elde tutan, Amerika res çeken kimse var mıydı bu dünyada?
Amerika getirdi başına, biliyor musun? 4 tane devleti yıktı o adam. O gördüğün adam 4 devleti
Boş versen.
Yok abi.
yıktı.
Boş versen. O dört devlet yarın öbür gün bizim kapımıza gelecek.
Amerika'ya düşman mıyız abi?
Efendim?
Erdoğan Amerika'ya düşman mı?
Şu anda şimdi zıt yani.
Dostum Trump dedi ama Trump başa gelince dedi, dostum Trump dedi, hayırlı olsun dedi.
Hepsi söyler onu, boş ver sen.
Biz hepsi mi söyler?
Hepsi söyler.
Peki Amerikan askeri Irak'a girdiği zaman, Müslüman bacılarımıza tecavüz ettiği zaman Erdoğan dedi ki Amerikan askerinin sağ salim ülkelerine gitmesi için dua ediyorum dedi.
O Allah için öyle bir şey olmaz. Bakma.
Vallahi dedi, var böyle bir şey.
Söyleyebilir. Hatasız kul olma. Hata yapmış olabilir.
Ama çok hata yapmadım abi. FETÖ'de hata yapmadı mı?
Türkiye için şu anda o var.
Barış sürecinde hata yapmadı mı? Hendekler kazıldı, iki tane şehidimiz verdi uykusunda.
Tamam. Var var. Bizim de şehidimiz var ha. Dedem kardeşi, teyze oğlu Çanakkale'de yatıyor. O da Kürt.
Allah rahmet eylesin. O zaman abi bebek katilini çıkartmak ne demek?
O
Söyle, bebek katilini çıkartmak ne demek abi, onu soruyorum.
ayrı mesele. Türkiye onu yapan dış güçler yaptırdı.
Nasıl yaptırdı abi dış güçler?
Yaptırdı. Onlar yaptırdı.
Dış güç kim abi? Dış güç kim?
Bak ben de Kürdüm. Ne oldu? Kürtler silah verip Türkler işte.
Yok, Kürtlüğü katmayalım abi. Kürtler düşman değil.
İşte o öyle.
Terörist bize düşman. Kürtler bize düşman değil.
O terörü çıkaran adam onlardı.
Bize PKK düşman.
Abi dış güçler çıkardı. Amerika çıkardı.
İşte Amerika'nın dostu kim?
Apo.
AK Parti. Bak Amerika'nın üstleri açık.
Şu anda bak şu anda Türkiye'nin düzelmesi için Amerika bize uşak olacak.
Faşır faşır uçakları girip gidiyor Amerika'nın.
Yarın biz öbür gün bizim hizmetçimiz olacak. Bunu unutma.
Abi dur güldürme beni ya. Güpe gündüz.
Bunu sana söyleyeyim.
Ramazan Ramazan güldürme beni. Amerika keşke uçak olsa ama olmaz. Bizi uçak yaptı.
Olacak.
Ne dedi?
Amerika bak bize
Ne dedi? Papazı vermem dedi. Bu fakir bu görevdeyken papazı ertesi gün gönderdik.
o papazını kesin, papazını yesin böyle yesin kıymasını. Papazın kıymasını yesin.
Abi demeyle olmuyor.
Der, olur.
Amel yapmamız lazım. Göstermemiz lazım.
Göstereceğiz. Allah'ın izniyle çok yakında göreceksin bu işi.
Ne zaman abi, ne zaman?
En kısa zamanda görüşürüz.
Desene daha çok kuyrukta bekleriz.
Sorun yok. Sorun yok.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Sağ ol abi.
Değil. Türkiye'nin hali bu.
Neden bu hale geldik? Kocaman Türkiye Cumhuriyeti.
Orasını söylersem şimdi tutuklarlar. Zaten 90 raporum var. Uğraştırma beni falan. Hadi.
Peki abi ama 74'te ambargo vardı. Kıbrıs Harekatı vardı. Soydaşlarımız için kuyruklara girdik, ambargo yaşadık. Ama şu an ambargo yok.
Ne? Şu an serbest ekonomi var.
Ama ekonomist var başımızda. Ekonominin kitabını yazmış.
Oraya girme. Bak oraya sor, oraya sor.
<laughs> Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abla soralım mı? Nasıl abla? Ucuz et kuyruğuna mı geldik?
Evet, ucuz et kuyruğuna geldik.
Neden abla kuyruk var?
Emekli maaşı böyle olursa insanlar da böyle olur.
Hak ediyor mu bu cennet vatan bu hali?
Hak ediyorlar.
Bu coğrafya her tarafımız boş yayla. Neden üretmedik?
Evet.
Neden tarıma değer vermedik? Hayvancılığa değer vermedik?
Tarım yok, hayvancılık yok. Ekim yok, biçim yok. Ne olacak insanların hali? Hep yurt dışından, hep yurt dışından.
İthal et. İthal et.
Evet. Başka ne olacak?
Erken seçim şart mı abla?
Bence şart.
Şart şart.
En çok neden şart abla? Ekonomik mi, sığınmacılardan dolayı mı?
Ekonomi. Başka hiçbir şey yok. Ekonomi.
Çok güzel gitmiyor yani şartlar. Hiç iyi gitmiyor.
Nasıl düzelecek abi cennet vatan?
Vallahi size söyleyeyim, bu ülkenin anasını ağlattılar bu hükümet. Bu bir gerçek yani.
Ama ben ekonomistim diyor.
Ya neresi ekonomist? Dini almış arkasına gidiyor. Dinle yürümez bu iş. Yani bu işin gerçeği yani halk yani görüyorsun bak 100 lira 200 lira için kuyruğa girmiş millet. Yani düşün yani ben şahsen şu görüntüyü ben istemem yani ülkemde.
Utanç verici abi. Kocaman Türkiye Cumhuriyeti'nin halkı kuyruğa girmesi.
Yani doğru değil yani. Hani ben şu anda kendimden utanıyorum, başka değil. Gelen adam 22 yıldır hükümetin başında, bence böyle olmaması lazım. Daha güzel şeyler bizim ülkemize yakışır.
Nasıl erken seçim şart mı abi?
Bence şart.
Var mı adayın kim olmalı abi? İmamoğlu da adaylığını açıkladı.
Ben sana söyleyeyim, adam olsun da kim olursa olsun. Şart değil yani şu şahıs şu şahıs.
İsim fark etmiyor bana diyorsun.
Hiç fark etmiyor yani şu partidir şu partidir. Gelecek insan hani halkın dilinden anlayan insan olsun. Hani yönetebilen insan olsun ya. Sonuçta bu ülkeyi bu hale düşüren insanlar utansın derim. Başka bir şey değil. Yazık yani, ben 100 lira 200 lira için bu kuyruğa giriyorsan ben utanıyorum yani kendimizden. Yazık yani. Bu ülkenin durumu böyle olmaması lazım.
Teşekkür ederim abi. Hayırdır? Kuyruk var. Et kuyruğu, ucuz et kuyruğu.
Ucuz, <laughs> evet var onun kuyruğu.
Neden var abi böyle kuyruk? Hadi 74'te vardı. Kıbrıs Harekatı vardı. Ambargo yemiştik. İncirlik üstünü kapatmıştı Erbakan hocamız da Ecevit.
Evet.
O zaman vardı. Bugün neden var abi? Kaç yıl geçti hala kuyrukları görüyoruz.
Ya bilemiyoruz işte.
Cesaret ister, cesaret kapatmaya. Kapatmaya cesaret.
Bilemiyoruz kardeşim işte.
Değil mi abi? Şu an kapatabilirler mi İncirlik üstünü Amerika'ya karşı?
Zor, sıkar, sıkar.
Doğru değil mi abi? Papazı verdik ikinci gün.
İşte 10 tane de papaz varsa olmaz o iş.
Papazı verdik, papazı bulduk.
Olmaz.
Papazı bulduk.
Papazı bulduk.
Ne durumda abi? Vatan ne durumda? Cennet vatan.
Çok berbat durumda.
Nasıl düzeleceğiz? Çare ne?
Çare değişim, değişim.
Sandık gelsin mi diyoruz abi?
Aynen aynen. Çok kısa zamanda yenmesi lazım.
Sandık gelecek de inşallah o 14 şey, nasıl 14.650 lira maaş alanlar daha fazla oy vermez.
İnşallah. Verir, verir.
İnşallah.
Verir, ben şaşırmam abi.
Ben de şaşırmamıştım.
Onlar veriyor zaten.
Ben de şaşırmam.
Zaten onlar veriyor. Emekli veriyor biliyor musun?
Onların yüzünden çekiyoruz ya.
Değil mi abi?
Evet, maalesef öyle.
Teşekkür ederim çok. Vatandaş kuyruğa giriyor. Ne durumda?
Buraya
Sen 74'te gördün bu kuyrukları.
ben gördüm, gördüm, gördüm ama böyle görmedim.
Böyle görmedin değil mi abi? Bak. İşte bak hala Türkiye'nin bilançosu kaç yıl geçmiş.
Gördüm. Erdoğan boyuna diyor, Ecevit böyle yaptı, kuyruk yaptı, bilmem ne. O da zenginler yaptı. Sevmediler ya. Aynısını şimdi Erdoğan daha kötüsünü yaptı.
İncirlik üstünü kapattılar o zaman. Aç abi kendini. İncirlik Amerika'ya bir rest çektiler.
Ecevit hiç Amerikan'a rest okuyor.
Rest okudu yani. Bu İncirlik üstünü kapatmak basit değil.
Ben öyle biliyorum.
Şimdi neden kapatamıyor?
Doğru. Niye? Kapatmıyor. Çıkarı var.
Hadi onu bırak. Netanyahu'ya neden yakalama kararı çıkartmıyor?
Çıkaramaz.
Şey yapıyor, petrol metrol, para mara kazanıyor ya.
Siyonizme mi bağlı abi bu?
O oğlunun gemileri var ya, paraları kazanıyor.
Ha, evet, gemiler gelip gidiyor.
Oğluna 22 de araba veriyor, gidiyor Suriye,
Emevi Camii'ne namaz kılmaya gördün mü?
Emevi camisine namaz kılmaya gidiyor. Ben niye gitmiyorum? He? Onun oğlunun doğumunu bilmiyorum. Biliyorum. Öyle. Ne diyelim?
Nasıl abi, hiç paramızın bu kadar pul olduğunu gördün mü? Sen eskileri bilirsin.
Görmedim, görmedim. Ben 12 saat çalışıyordum. 2,5 milyon o zamanın parası alıyordum. 250 lira. Alırdım. Fazla para kalıyordu bile.
Etini de alıyordun, tüpünü de alıyordun değil mi abi?
Her şeyimi yapıyordum. Ama şimdi 14-15 milyar para alıp 16 milyar. Aylık alırım yetmez. Yetmez. Ne eve yeter ne. Bir su 2 milyar oldu. 2000 oldu su. Elektriği ödüyor. Ne diyeyim?
Emekli misin amca sen şimdi?
He?
Emekli misin?
Emekliyim.
E bak şimdi emekli maaşın yetiyor mu sana amca?
Bu gençlere Allah yardımcısı olsun.
Yetmiyor değil mi?
Ben ne diyeyim? Allah belanı ne diyeyim ya artık ya.
Teşekkür ederim abi.
Yani amca isyan etmesin de kim yok, hiç iyi durum değil.
Sence ne durumda vatan?
He?
Nasıl ucuz et kuyruğunu gördün mü bak?
Doğru.
Tabii tabii tabii, bak burada millet ucuz et kuyruğuna girmişler.
Allah yardımcıları olsun gençlere.
Kimisi 80 yaşında.
Hiç bu
Yani buna mecbur mu? Ama mecbur kalmış.
insanlara hiç acımazlar yani. Demiyorlar o gençtir, evlenecek, araba lazım, daire lazım. Hiç mi acıma şeysi yok. Bir telefon en az 80-90 milyar, 100 milyar. Bu adam nereden getirip yapacak?
Şimdiki amcanın dediği gibi gençler gelsin de evlensin.
Allah kahretsin.
Hani diyor ya evlensin en az 3-4 çocuk olsun diyor. E nasıl evlenecek? O masrafın altından nasıl çıkacak? E çıkamaz. Yani gidişat hiç iyi değil.
Teşekkür ederim. Ucuz et kuyruğunda bekliyoruz.
Evet, mecburen bekliyoruz.
Bu çağda abla ucuz et kuyruğu olması normal mi sence? Bu zamanda.
Yok. Yani bu kuyruğu mecbur bekleyeceğiz.
Bekleten ki bu kuyrukta. Neden bekliyoruz?
Boş ver.
Erken seçim şart mı abla?
Şart.
Gitmesi lazım bu hükümetin.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Ekonomi ne durumda abi? Geçim ne durumda?
İyi, ortalığa bak, her taraf kaynıyor bak.
İnsan kaynıyor diyorsun.
He.
Hani abi insan yok.
Var var.
Eskiden daha doluydu buralar. 74'le 70'li yıllarda.
Geç onu sen.
Ne oldu abi, millet yok. Hele gençlerimiz hep Avrupa'ya kaçtı.
Biz 70 yıllarda gördük oğlum. Şu kadar çocukken ben çocukken jandarmadan dipçik yediğim günleri de biliyorum.
Ne vardı abi 70 yıllarında? Ne yapıyordu jandarma? Dipçiğini mi şey yapıyordu?
Sıradan çıktın diye,
Nereden çıktı?
Gazi sırasından çıktın diye dipçik yedim ben.
Yapma abi. Neden gaz yağı sırası vardı abi?
<laughs> Eskiden vardı. Siz neyi gördünüz oğlum?
Neden vardı neden?
Siz neyi gördünüz ki?
Yok neden vardı neden? Yok nedeni söylesene.
Nedeni mi?
Evet.
Ya Kıbrıs Savaşı vardı ondan.
Ha.
Kıbrıs'ı be.
Tabii Kıbrıs Savaşı 74 yılı.
Tabii Kıbrıs Ecevit'ti, Kıbrıs tabii.
Kıbrıs'tan önce benim bildiğim sen neye satıyorsun?
Tabii o ne öncesi ya öncesi birbirine çekemiyorlardı.
Kıbrıs var evet, ambargo vardı.
He.
İncirlik üstü kapatılmıştı.
Kıbrıs Savaşı vardı.
Niye abi bilmiyor?
Ya nereden bileyim? O böyle bizim gibi yaşamış mı? Gezmiş mi?
Sallıyor boş kesede.
Yani şimdi bu ambargo şey her şey var da şimdi bazı bu sorun bu ekonomi bu fiyatlar müdahale etmiyorlar. Yani bir düzenleme yok.
Kim bu? Ekonomist kim? Müdahale etmeyen ekonomist.
Yani bu hani mesela marketlerde istediği gibi fiyatı vuruyor. İşte bir denetme olması lazım. Almanya'da öyle değil. Mesela Almanya'da gidiyorsun ne yapıyor? Maliye polis giriyor oraya.
Evet.
Abi diyor biz satamayız bundan fazla. Reklamı var, fiyatları var üstünde. Ama bunlar kafasına göre istediği fiyatı vuruyor ya.
Nasıl abi, erken seçim şart mı? Sandık gelsin mi?
Ya gelsin gelsin. Bak hele şimdi ben bu telefonu 1 milyar geliyor. 10 GB 20 GB şöyle diyor biz düşüremeyiz. Ne demek ya Turkcell'de dedi. Diyor bir şansınız. He.
Operatörler zaten milleti soymaya başladı.
He diyor ki ne diyor ki şansınıza. Dedim kumar mı oynuyor şansımı? Kırarım atarım da para vermem dedim ya. Şansınıza ne demek ya? İnsanların kolunu elini bağlıyorsun.
Ali Baba'nın çiftliği zannediyorlar ülkeyi.
He ayda 1 milyar para geliyor ya. Şimdi 900 diyor. En düşük 900. Ya 10 GB istiyorum ben 60 GB istemiyorum kardeşim istemiyorum. Ama kıracağım atacağım. Yani bu ülkede ben bir telefon aldım orada böyle bir kart aldım bedava telefonu bana bedava verdiler Almanya'da ya.
Değil mi abi Almanya'da?
He yani.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Hayırlı işler.
Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.